Bu olan biteni çok uzun uzun tahlil etmeye gerek yok. Sizin beraberliğiniz, ittifakınız, masada kimle oturup kalktığınız sizin probleminizdir. Bu masadan hasıl olacak kuvvetten benim ne bulduğum vatandaş olarak benim gündemimdir. Siz berabersiniz, ben huzur bulamıyorum. Siz bir araya geliyorsunuz, demokrasi kuvvetlenmiyor. Siz berabersiniz, memleketin sorunları çözülmüyor. Sizin beraberliğinizden hasıl olan kuvvet bize nefes aldırmıyor, daha özgür yapmıyor, daha güçlü yapmıyor, daha kalkınmış yapmıyor. Siz kimsiniz? Efendim koltuklarını korumak zorunda olduğunuz duygusunu bize mevzi kazanmak diye takdim eden insanlarsınız. Aslında bizim siyasi olarak arkasına yığılmamızı istediğiniz şeyler sizin siyasi olarak koltuklarınız. Ben zannediyorum ki son 25-30 yıldır siyasetin bu kırılma zamanlarında birinci politik gündem siyasi aktörlerin önce koltuklarını koruma duygusu yüzünden ilkesizliğe dönüşüyor. Yani bu siyasi değişiklikler, pak değişiklikleri, ittifak değişiklikleri, dün söylediğinin tam tersini söyleyenler. Bu değişikliklerin önünde arkasında hep bakıyorum şöyle bir şey var. Türk siyasetinin uzun dönem değişime, başarıya, efendim hedef koyup hedefe ulaşamamaya sebep olan şey galiba siyasetçilerimizin kendi siyasi kariyer planları, kendi siyasi hesapları. O hesapların içerisinde bizim değişim umutlarımız, daha iyisini yapabilme iddialarımız, başarabiliriz duygularımızın hepsi ezildi gitti. Şimdi yeniden bir daha başlayacağız.